Merhaba arkadaşlar. Bugün abilerimle Brawl Stars çekiyoruz. 14-15 tane kutu biriktirdik arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız abimle. Abimler yeni bir tane hile buldu. Onu yapacağız arkadaşlar. Hileye başladık. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çok tavsiye ederim. Hilemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kutu açmaya başladık. Birincisinden çıkmadı. Mega kutu açacağız bir tane arkadaşlar. Şimdi tap tap demesin, dokun demesini şey yaptık. 6 yazdı.
6. Çabuk aç.
Ne geliyor?
Bak. Penny.
Hesabımız kötü olduğu için Penny geldi.
Penny geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi öbür kutuları açmaya başlayacağız.
Ben açayım Ali.
Bekle bir. Abilerim var yanımda arkadaşlar. Tap tap demesini bekleyeceğiz ama olmadı. Bekleyeceğiz arkadaşlar.
200 euro.
Başka bir hile yapacağız arkadaşlar.
Land yapalım.
Siz de bu hileyi yaparsanız karakter çıkma olasılığı çok yüksek.
Evet.
Çünkü biz kendi hesabımızın yarısını bu hileyle çıkarttık.
Evet arkadaşlar.
Dili İngilizce yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dükkana gelip kodu gir bölümüne büyük harflerle Leon yazıp sonra çıkacağız. 7 kere tıklayacağız. Şimdi göreceksiniz hatta. Kodu gir bölümüne gidiyorum. Enter code. Hepsini büyük yapalım. Leon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi çıkıyoruz. Giriyoruz tekrardan. Şimdi yeniden büyütelim. 77, 77.
Şimdi azıcık bekleyeceğiz arkadaşlar.
Birazcık arkadaşlar yanlış yaptım. 7 Ü yaptım, pardon. 7, bak Ü oluyor. 77, 77. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz.
Azıcık bekleyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle oyalanmalıyız.
Şimdi ben kendi hilemi yapacağım arkadaşlar. Ver abi.
Şimdi buradan birazcık daha
Bundan bana bir karakter çıkmıştı arkadaşlar. Bunu durduracaksınız. Büyük harflerle Frank. Frank. 7 kere gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 77, 77 yapın arkadaşlar. Azıcık bekleyelim.
Şimdi açmaya devam edelim.
Tap tap dokun.
Tap tap'ı bekleyeceğiz.
Tap tap dokun.
Çıkmadı bundan.
Tap. 3 artı geliyor artık gelmedi.
Gelmiyor.
Çok şans yok oldu hatta. Daha demin karakter çıktı.
Evet.
Gelmedi.
Gelmiyor arkadaşlar.
Bunu da mı bekleyeceğim? İnşallah buradan bir karakter gelir.
Evet, gelmiyor.
Şimdi biz yine de ne olur ne olmaz.
Evet.
Landes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yine de bir hile daha yapacağız. Başka bir hile yapacağız.
Montaj Stars.
Evet, montaj stars.
Abi yanlış yazdım.
Şimdi kutuları açmaya başlayacağız.
Aa pardon.
Böyle yapacağız arkadaşlar.
4 kere tıklayayım da belki <laughs> 4 yazar.
Tap tap.
Evet. Gerek yok, açayım.
1.
1. Bir ne arkadaşlar? Bir ne? Büyük kutudan 1 yazdı.
Tap tap demesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Böyle bir rezillik olmaz. 2. Savaşçı kutusundan bile 2 yazıyor. Büyük kutudan 1 yazıyor. Böyle bir şey olamaz.
Yeterli.
Bekleyin mi?
2. Büyük kutuların olduğu iyice gitmiş.
11 tane kutudan bir karakter.
Çıkmıyor arkadaşlar.
Vermiyor. Supercell yapmıyor. Vermiyor bize. Hadi inşallah bundan karakter çıkar.
Çıkmıyor arkadaşlar.
Bu ne böyle?
Jesse geldi.
Jesse'yi aldık. Bunu da saymıyoruz çünkü kendimiz açtık.
Evet.
Güç puanları Jesse'ye var. İnşallah bundan çıkar. İyice karman çorman hileler yaptık.
Evet.
Açayım. 2.
2 nedir? Nasıl karakter gelmez?
Abi çıkmıyor.
İyice kötüleşti bu Supercell.
Arkadaşlar çıkmıyor.
Oyunu sileceğim artık Supercell. Bu ne böyle?
Arkadaşlar çıkmıyor.
Karakter vermedi. Güç puanı kaldı. 25'miş.
La 14'ten bir karakter.
Jesse'ye ver. Penny'ye versin keşke.
Evet. Arkadaşlar kutu açılımımız bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay arkadaşlar.